Cihaz tanıtımından sonra kısa bir eğitim sunumu olacak sanırım. Ondan sonra da etkinliğimiz son bulacak. Bu şekilde devam edecek etkinliğimiz. Ee, unutanları unutmadığınız için, iyi ki burada olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Alzheimer hastalarının e, özellikle erken ve orta evrede, biz çok fazla altı evreye ayrılabilir ama biz erken, orta ve ileri diye üçe ayırıyoruz. Daha temel olması, daha kolay ayırt edebilmek için. Erken ve orta evresinde e, bazı riskler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani özellikle erken evrede bağımsız hareket edebiliyorlar. E, tek başlarına kalabiliyorlar. Bütün işlerini kendileri görebiliyorlar ama artık ortaya riskler çıkmaya başlıyor. Yani sağlıklı, Alzheimer olmayan bireyle aralarında bazı farklılıklar çıkmaya başlıyor. Örneğin e, çay demleyebiliyor veya yemek yapabiliyor ama farkı ne oluyor? Ocağın altını veya çayın altını açıp unutabiliyor. Haliyle bu da bu sefer ev içi riski olarak bizim karşımıza çıkıyor. Yani mesela yangın riski olarak çıkıyor. Veya e, ev içinde takılabiliyorlar, düşebiliyorlar. E, böyle bir durum olduğunda birini aramaları gerektiğini unutabiliyorlar. Bu algıyı kaybedebiliyorlar. E, bu da bizim için başka bir ev riskine dönüşüyor. Veya artık normalde hep gittiği bir yerleri tanımamaya başlıyor veya karıştırmaya başlıyor. Eve dönüş yolunu bulamayabiliyor. Ee, veya artık yeni, daha günümüze yakın olan anılar silinmeye başlayıp daha eskiye ait anılar uzun süre kaldığı için bir eve gitme isteği oluyor. Ama burada bahsettiği şey aslında halihazırda yaşadığı ev değil, çocukluğuyla ilgili hatırladığı bir şey olabiliyor, eskiden yaşadığı bir ev olabiliyor. İşte atıyorum e, memleketi başka bir yerse orayı hatırladığı için orayı ev olarak görüyor. Haliyle de bir eve gitme ihtiyacı ve hissiyatı duyup evden çıkmaya başlıyor habersiz bir şekilde. Ve buraya gidecek yolları bulmaya çalışıyor. Genelde de bu bizim karşımıza bu sefer kaybolma riski olarak çıkıyor. E, bütün bu riskleri, bunlar birkaç tanesi, bu riskler arttırılabilir. Hepsini aynı anda çözmemiz mümkün olmuyor. Yani daha doğrusu şöyle, her birini çözecek tek bir yöntem bulmak mümkün olmuyor. Haliyle bizim yaptığımız şey de şu oluyor. Her bir risk için farklı bir çözüm yolu bulmak. Bizim burada bu projeye yaptığımız şey kaybolma riskini çözmeye çalışmak. Ee, normalde İstanbul haricinde kaybolan bir kişinin e, emniyete bildirdiğinizde yirmi dört saat minimum geçmesi gerekiyor. Daha öncesinde arama yapmıyorlar. Sadece İstanbul'da Alzheimer hastasıysa hemen arama çalışması başlatılıyor. Bu da zaten yeni olarak kabul edilen bir şey. Normalde geçmiyor. Fakat yirmi dört saat bir Alzheimer hastası için çok uzun bir süre.
E, nereye gideceğini kestirmek mümkün olmuyor. Hangi anının peşinden gittiğini bilmek mümkün olmuyor. Karşılaştığı kişiler tarafından istismara uğrayıp uğramayacağı bilinmiyor. Çünkü e, siz dışarıda bir Alzheimer hastasını, bir demans hastasını gördüğünüzde yardım etmeye çabalayabilirsiniz ama herkes e, aynı şeyi göstermeyebiliyor. Aynı iyi niyeti göstermeyebiliyor. Böyle istismara uğramış çok fazla kaybolan hastayla, hasta yakınıyla karşılaştık açıkçası. Veya çok iyi niyetli olunuyor. Mesela bizim genel merkezimizde bir hemşire hanım var. O bu projenin toplantılarını hep anlattı. O bugün burada olamadığı için ben anlatayım. Bir hastamız kayboluyor. Günlerce, haftalarca yok.
on beş
on beş gün falan bir yok. E, sonrasında emniyet buluyor hastayı. E, hastayı işte ailesi geliyor karakola. Bakıyorlar tıraşı yapılmış, kıyafetleri yenilenmiş, evden ayakkabısız çıkmış, ayağında ayakkabı var, cebine para koyulmuş, karnı doyurulmuş. Yani bu manzarayla on beş gün sonra karşılaşmak çok güzel bir şey, mucize ama on beş gün boyunca birileri karşılaşmış, kendi çapında yardım etmiş ama biri de dememiş ki ya bu kaybolmuş olabilir mi, emniyete haber vereyim ya da birine götüreyim. Şimdi iyi niyetle, iyi niyetli insanlarla karşılaşmış olmak da bir çözüm olmayabilir. Çünkü yani bu yardım edenlerin kötü bir niyeti olduğu için değil ama nedir? Muhtemelen işte hastalıkla ilgisi bilgisi yok. O yaşta birinin unutkanlığı sebebiyle kaybolabileceğini düşünmüyor. E, veya emniyete gitmesi gerektiğini düşünmüyor. Ya evsiz biri olarak görüyor ya başka bir şey olarak görüyor.
Çok özür dilerim, böleceğim. Hani bunun tam tersi daha bir şey yaşandı. Ee, benim oturduğum mahallede komşumuzun e, babası, yani seksen küsur yaşındaydı. Bir gün evden çıkmış gitmiş, dokuz ay ulaşılamadı İstanbul'da. dokuz ay. Yani öyle böyle değil. Gazetelere çıkıldı, televizyonlara çıkıldı. Çok da çocukları da severdi, değer verirdi. dokuz ay sonra nerede bulundu? Eminönü'nde, cami önünde dilendirilirken. Düşünün yani kötü niyetli insanların eline de düşebiliyorsunuz. Fark etmişler akli melekelerinin yerinde olmadığını. Adamı dilendiriyorlar şöyle bir bozuk parayla. Çevresinde tabii onu takip eden, işte gün sonunda onu alıp götürüp bir harabede yatırıp sabah tekrar getirip oraya koyan insanlar var. Veya kadınlar, elli yaşında da Alzheimer hastaları var. Kaybolduğu zaman altmış yaşında çok kötü muamelelere de maruz kalabiliyorlar. Ve yaşadıkları şeyi de hatırlamıyorlar. Tabii bulunmuş da olsalar. O yüzden önemli cihazlar.
Evet. Yani kaybolma riski önemli bir risk. Her riskin kendi içinde önemi var. O birbiriyle kıyaslamıyoruz ama kaybolma riski biraz komplike bir şey. Çünkü mesela e, biz yine dernek olarak Avrupa Birliği projesi yapmıştık. Orada da başka Türkiye'den AFAD öncülüğünde yapmıştık bu projeyi. Başka arama kurtarma ekipleri ve AFAD'a e, Alzheimer hastası kaybolduğunda neyi farklı yapmaları gerektiğiyle ilgili bir eğitim vermiştik. Çünkü e, Alzheimer, yani nörolojik olarak bir problemi olmayan kişinin kaybolmasıyla bir demans hastalığının kaybolması aynı yoldan ilerlemiyor. Onların gidebileceği şeyler veya siz sesleniyorsunuzdur, işte normalde hasta olmayan biri kaybolmuştur, bir yere düşmüştür, yardım bekliyordur. Siz seslendiğinizde size ses verip bu yerinin bulunmasını sağlayabilir. Ama Alzheimer hastası sizin sesinizi tanımayacağı için size hiç ses vermeyebilir. Yani ormanda kaybolmuş ama sizden saklan, saklanmaya çalışabilir. Çünkü sizi tanımıyor, sizi yabancı olarak görüyor. Ee, kendi ailesi olsanız bile unutabiliyor. Haliyle kaybolma riski bizim için çok komplike bir risk. Ee, şimdi kaybolma riski için daha önce belki duyduğunuz e, başka yöntemler vardır bizim de bildiğimiz. Ee, örneğin bir e, bileklik e, konusu var. İşte çıkmayacak künye gibi veya kay- kaynakla birlikte. E, veya bir e, sevgi izi e, yöntemi vardı daha önce. Bir dövme yaptırmakla ilgili. E, bunların hani iyisi kötüsü tartışılabilir ama ben bireysel olarak e, hani bir sağlıkçı olmak dışında bir hasta yakını olarak e, ikisini de çok doğru ve etik bulmadım hiçbir zaman. Birincisi, hasta tanımadığı bir şeyi daima gözünün önündeyse çıkartmaya çalışıyor. Dövme çok riskli bu açıdan. Çünkü kolunda tanımadığı bir şey görüyor ve onu çıkarmaya çalışıyor. Haliyle bu sefer kaybolma riskini önlemeye çalışırken enfeksiyon riski ortaya çıkıyor ki enfeksiyon çok ciddi sonuçlarla sonuçlar doğurabiliyor. Ee, diğer bir şey hem bileklik hem e, dövme için e, hastayı çok açık bir şekilde etiketlemek oluyor bu. Dışarı çıktığında, kaybolduğunda, biri gördüğünde e, üzerinde işte bir bileklik olması, üzerinde işte numarası, isminin işte bu kişi hasta şu numarayı arayın veya dövmesi, dövmeyle numara yaptırmak, isim yazdırmak. E, bu çok açık bir şekilde etiketleme yapmak oluyor hastaya. Yani diyorsunuz ki e, işte hasta kayboldu ve dışarıdan bakan biri bu hasta e, istismara açık bir hale geliyor. Daha fazla açık bırakıyorsunuz. O yüzden de biz e, olabildiğince değişen şartları, teknolojiyi kendimize uyarlamaya çalışıyoruz. Aslında bu projede yaptığımız şey de bu. E, şimdi takip cihazları e, aslında ilk olarak Apple'ın piyasaya sürdüğü bir cihaz türü. Amacı birini takip etmek değil, bir eşyanıza takmak, onu kaybetmemek adına normalde. Ama e, çocuklar için, işte yaşlılar için, ha, demans hastaları için veya evcil hayvanlar için de kullanımı e, yaygınlaşmaya başladıkça kaybolma riski için de bir çözüm sunabileceğini düşündük. E, daha sonrasında Apple'ın bunun piyasaya sürmesi ve kullanımının da olması sebebiyle başka markalarda, işte başka e, firmalarda bunun üretimlerini yapmaya başladı. Aslında çok yeni bir şey değil, çok eski olmakla çok yeni bir şey değil. Kullanımı çok yaygın cihazlar bunlar. E, Apple'ın handikapı şu, E, sadece Apple'a ait cihazlara bağlanabiliyor. Haliyle de buna alternatif olarak başka markalar ortaya çıkıyor. Şimdi o yüzden biz buraya iki tane cihaz getirdik mesela. Bir tanesi şu bahsettiğim Apple'ın aslında takip cihazlarını piyasaya sürdüğü orijinal ürünü AirTag. Bir de e, bizim daha sonrasındaki araştırmalarımızla işte başka firmalarla görüşmelerimizle bulup bizim içimize en fazla sinen, kendimizde kullanıp denediğimiz e, bütün cihazlara uyumlu başka bir e, takip cihazı. Yani bu cihaz e, bütün Android'lere de Apple'a da uyumlu. Bütün piyasadaki cihazlara, telefonlara değil. Apple'ın tek handikapı sadece Apple'la uyumlu olması. E, bu cihazın yirmi kişiye kadar e, ekleme imkanı var. Apple e, kişiye, hatta cihaza özel e, bir ürün. Haliyle tek bir telefona tek bir kişi bağlayabiliyor. Bunda yirmi kişiye kadar bağlanabiliyor. Peki bu cihazların çalışma mantığı nasıl oluyor? Bunlar e, şarjlı vesaire cihazlar değil. E, kendi içinde bir enerji de üretmiyor. Cihaz şöyle çalışıyor. Diyelim ki bu cihazı hastanın e, işte cebine, cüzdanına, anahtarlığına bir şekilde taktınız, koydunuz. Koydunuz. Ee, daha sonrasında takip eden kişinin telefonunda bir uygulama oluyor. O uygulama üzerinden cihazı görüntüleyebiliyorsunuz. Ee, cihaz şöyle çalışıyor. Mesela burada hep birlikteyiz ve benim üzerimde bu cihaz var. Sizin hepinizde bir elektronik alet var. Saat olabilir, telefon olabilir, bilgisayar olabilir, tablet olabilir. Her türlü elektronik cihazdan sizin cihazlarınızdan ee, sinyal çekiyor ve bu telefon bunu algılıyor. Buradan aldığı
Bir dakika.
cihazlarından, telefonlarından aldığı sinyali çekiyor ve kim takip ediyorsa işte konumu gören kişinin telefonuna aktarmış oluyor. Haliyle de içinde çok küçük bir pil var bunların her birinde. Böyle saat pilleri gibi yuvarlak o ince pillerden. Haliyle kendi içinde bir enerji üretmediği, açılıp kapanabilen bir cihaz olmadığı için yaklaşık bu içindeki pil bir ila iki sene kadar gidiyor. Herhangi bir müdahale edilmeden. E, daha sonrasında da işte dış kısmında bir kapağı var. O açıldığında normal saat pili gibi değiştirilebiliyor. Ama çok uzun süre kullanımda kalıyor zaten. Ee, şimdi bunların e, bir konum verebilmesi için etrafında bir cihaza ihtiyacı olduğu için e, insanın olmadığı yerlerde, yani çok tenha yerlerde, örneğin e, Ormanlık bir alanda ama böyle şey hani ıssız, tenha, normalde hiç kimsenin gitmediği bir yerde. Bir sahil ama yine hiç kimsenin gitmediği gibi yerlerde konum güncellemesi yapmaz. Bu ilk bir e, bulduğu cihazla birlikte tekrar güncellemeye başlar. Etrafında beş on cihaz olmasına gerek yok. Bulduğu ilk kişiyle güncelleme yapar. E, ama bu kadar ıssız yerlere ulaşmak da çok kolay olmuyor zaten. E, haliyle şehir merkezinde veya ormanlık alanlarda, normalde insanların gittiği mesela İstanbul'daki Belgrad Ormanı gibi hani normalde kullanıma açık büyük bir orman olmasına rağmen buralarda problem yaşanmaz. Böyle hiç kimsenin olmadığı çok tenha, çok ıssız yerlerde haliyle konumunu güncellemez. Ama en son neredeydi onu gösterir. Yani tamamen kapanmaz konum gösterimi. Sadece en son bulduğu yer kalır. Bir sonraki seferde ilk bulduğu cihazla güncellediğinde tekrar güncellemeye başlar. E, cihazların her ikisinin de e, bir alan sınırı yok. Dünyanın neresinde olursa olsun bu cihazların hepsi orada neredeyse konumu mutlaka verir. E, başka söylediğim bir şey Talın cihazlarla ilgili.
Yok, e, zaten e, hastanın üzerindeki cihaz, hasta uzaklaştığı zaman, misal veriyorum bir beş yüz metre falan e, size sinyal geliyor.
Ha, evet.
Hani e, cihaza isim veriyorsunuz. Mesela annem dediniz. E, pazardasınız, işte markettesiniz, dalgınlıkla anneniz çıktı gitti. Biraz uzaklaştıktan sonra telefonunuza sinyal geliyor.
O sadece iPhone'da oluyor.
Hı hı, yani evet, diğerinde de oluyor yeni şeyde.
Son.
Hı hı. Ondan, evet geliyormuş bildirim. Hı hı. Ondan sonra e, şey e, ve hastanın olduğu yeri de gösteriyor size. Üstünü tıkladığınız zaman gidip hastanızı alabiliyorsunuz.
E, bu cihazda şöyle bir ekstra var. E, Apple direkt çok canlı konum gibi paylaşıyor. Hareket ettikçe işte o bir tane yuvarlak ilerliyor. Bunun farkı şu, e, bulunduğu konumları her güncellediği yere saat kaçta neredeyse onu gösteriyor. Yani aslında bir kendi içinde bir noktalar koyarak bir yol çiziyor gibi oluyor. Burada haritası var sanırım. Bir yol çiziyor gibi oluyor. Bunun şöyle bir artısı olabiliyor. Ailesi hastayı tanıyorsa o yola baktığında ha, şuraya gitmeye çalışıyor diyebiliyor. Hani bildikleri bir yerdir. İşte orada atıyorum annesinin mezarlığı var veya işte eski evi var, oraya gidiyor herhalde gibi bir çıkarımda bulunabiliyor hasta yakınları. Ee, peki bunları hastaya nasıl e, koyacağız? Nasıl vereceğiz, edeceğiz? Ee, bunun için aslında her hasta yakını kendi yöntemini buluyor. Bizim söylediğimiz şey şu: eğer hasta tanımadığı bir şeyi atmaya meyilliyse e, göremeyeceği bir şekilde kullanmak gerekiyor. Sürekli giydiği, mesela evden sürekli çıkma davranışı vardır, haber vererek veya vermeyerek. Ee, ama çıkarken hep giydiği bir ceketi vardır, onun cebine veya mutlaka cüzdanını alıp çıkar, cüzdanının içine. Anahtarsız asla çıkmaz. Bunun kendi anahtarlığı da var içinde ve şu kısım ters takılınca anahtarla yazı da gözükmüyor. Yani aslında böyle hiçbir şey gözükmeyen simsiyah bir anahtarlık gibi duruyor.
E, anahtarlık olarak veya mesela bir hasta yakını demiştik işte benim hastam e, cevşen takmayı çok seviyor. Ona ben cevşen kılıfı gibi bir şey yaptırdım. Onun içine koydum. Haliyle onu görmüyor, çıkarmaya çalışıyor. Bazısı diyor ki takıyı çok seviyor, kolye takmayı. Onu kolye gibi yaptırıyor gibi. E, ama tanıma, genelde hastalar e, daha orta evrelerde başlarken ama tanımadığı şeyleri çıkarıp atmaya daha meyilli oluyor. Haliyle de hastanın çıkarıp atmayacağı bir şekilde bunu kullanma gerekiyor. Birinci sebep bu. İkincisi de tabii yine istismara maruz kalmamak. E, çünkü bunun takip cihazı olduğu dışarıdan çok belli olursa yine hasta bu çok etiketlenmiş oluyor ve bunu işte çalınması, edilmesi gibi e, durumlar olabilir. Yani çalınmasında problem yok ama çalınmaya çalışılırken hasta bundan zarar görebilir. E, o yüzden aslında onu hasta yakınına bırakıyoruz. Hastanız neye adapte olabiliyorsa ama bir sürü aslında opsiyon var. Biz de mesela toplantılarda başka hasta yakınlarından duyuyoruz. Biz şöyle yaptık, biz böyle yaptık. Bu işe yaradı, bu işe yaramadı gibi.
Anahtarlık, silikon anahtarlık özellikle onlar çok mantıklı.
Evet.
Hani hastayı rahatsız etmeyecek şekilde pantolon, şu erkek hastalarda özellikle kopçaya takıldığında hasta onun farkına varmayacak bile.
Evet. Evet, yani belli olmuyor açıkçası. Şeyde, bunda belli olmuyor. Buraya kadar bir soru var mı? Benim yanıtlayabileceğim, atladığımı düşündüğünüz.
Ya benim bir sorum var. Mesela ben diyelim eşim, benle eşim yalnız.
Hı hı.
Ben bazen geldiğim zaman dışarı çıkıyor. Şimdi eltime teslim ettim geldim de. Diyelim ben çarşıdayım, bu evde dışarı çıktı. Ben görebiliyor muyum yani onu?
Evet, görebiliyorsunuz. Yani kim takip ediyorsa onun telefonunda atıyorum ben Arzu Hanım, e, Arzu Hanım benim hastam.
Ha,
Ben takip cihazını atıyorum, onun cüzdanına koydum. Ve ben kendi telefonumdan bu cihazı takip ediyorum. O nereye giderse gitsin ben onun konumunu görüyorum. Bundan da haberim oluyor.
evet yani o kadar çekebiliyor değil mi çarşıda falan bende?
Evet, dünyanın her yerinde çekiyor.
Ha tamam.
Yani dünyanın atıyorum buradan kalkıp Avustralya'ya gitse ben onun Avustralya'da olduğunu görebilirim.
Evet.
Bir takip alanı yok yani cihazların.
Siz hastalıkla ilgili bilgi verecek misiniz? Bana öyle geliyor ki sanki siz yani bu aletleri e, tanıtıyorsunuz. Yani hastalıktan ziyade e, bunların reklamını yapıyorsunuz.
Şöyle, e, bunların reklamını yapmıyoruz.
Reklam değil, satmıyoruz çünkü.
Bu bir proje, bunları satmıyoruz.
Hı.
Ücretsiz.
Biz ücretsiz
Hı.
Derneğin hiçbir hizmeti ücretli
veriyoruz bunları.
Ama hastalıkla ilgili yani bilgi
olmaz.
Onu geçen yaptılar.
vermeyecek misiniz? Hı.
Evet.
Geçenlerde yaptılar. Bu O sadece Tunceli şubenin
Hı. Hı.
Tanıtım.
etkinlikleri oluyor.
Biz genel merkezden geliyoruz.
Biz merkezden geldik İstanbul'dan, ücretsiz cihaz veriyoruz.
Biz bunu bütün şubelerimiz, bunu bütün şubelerimiz
Hüseyin Beyciğim, şöyle anlatayım arkadaşlar, ben dahil olmak istiyorum. Şimdi biz Alzheimer Derneği olarak düzenli etkinlik atölyelerimiz var.
Hı hı.
Bu da genel merkezimiz, e, cihaz desteği, yirmi beş cihaz desteği sunuyorlar.
Hı hı.
E, bu etkinliği onun için yaptık.
Ondan haberim olmadığı için. Hı hı.
Ha, çok normal. Soru sormanız da ha, soru sormanız da çok normal, çok da güzel.
Bizimle geldi çünkü. Bizimle gelince.
E, bu kapsamda geldi arkadaşlar.
Hı
Hani yirmi beş tane cihazı biz de duyurularımızı ola-, olabildiğince yaydık.
hı.
Kimler katılabiliyor diye. Bir de yirmi bir Eylül Alzheimer Farkındalık Günü için de toplanmış olduk.
Evet, çok sağ olsunlar yani.
Bu konuda hassasiyeti olan arkadaşlar da katıldılar bize. Aynı zamanda içinde gönüllülerimiz de var. Bu böyle bir etkinlik şu anda ama Alzheimer farkındalık e, eğitimlerimiz düzenli olarak her ayın ikinci çarşambası yapılıyor.
Hı hı. Evet evet. Çarşamba. Hı, iyi güzel.
Evet. Ve yakınlarına yönelik de yapılıyor.
Teşekkür ederim. Hı hı.
O da ayın dördüncü çarşambası.
Teşekkür ederim.
Elif Hanımcığım, şunu da ben belirteyim.
Belirtmiş olalım.
Biz şimdi yirmi beş adet getirdik ama bunda sayı sınırımız olduğu için yirmi beş adet getirdik. Bunu proje kapsamında veriyoruz. Kalanları da size teslim ediyoruz. Sonrasında Tunceli e, sınırları içerisinde kimin ihtiyacı olursa bu cihaza merkezi arıyorlar. Biz kargoyla ücretsiz gönderiyoruz yine kendilerine.
Tamam.
Aynen. Yani yirmi beş bizim şey gibi minimum ulaşmamız gereken sayı.
Tüm şubelere yirmi beş verdik.
Bunun fazlası mesela Van şube bizden elli tane istedi. elli tane gönderdik biz onlara gibi.
Ya Adana şubeye mesela yirmi beş adet götürdük, tanıttık hastaları, yakınlarına.
Fazlasını da istediler.
Geçen hafta yirmi adet daha gönderdim.
Gibi hani o yirmi beş minimum ulaşmak istediğimiz sayı gibi ama biz bunu bütün şubelerimize yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de yirmi civarı, aynen yirmi iki şubemiz var.
yirmi iki. yirmi iki. yirmi iki.
Birkaç şube dahil değil çünkü biz İstanbul'da üç şubeyiz. Kadıköy, Marmara ve Genel Merkez olarak. Kadıköy bizde dahil olmadı çünkü üç tane şube İstanbul için çok oldu bir proje için. Onun yerine başka şubelere gitmesi açısından. Ama bütün şubelerimizde oluyor bu proje. Ücretsiz olarak verdiğimiz ama derneğin bütün hizmetleri her zaman ücretsizdir. Aklınızda bulunsun. Çünkü S T K kar amacı, kar amacı gütmeyen bir kuruluş.
Ben şeyi sormak istiyorum. Bu telefonun çekmediği yerlerde mi çalışmıyor? Yani telefonun
Şöyle, etrafında cihaz olmayan bir yerde. Mesela ee,
hangi cihazlar? Yani tele, cep telefonları mı? Cihazlar dedim.
cep telefonu, telefon, işte e, şeyi olan akıllı saatler var ya, sim kart içine takılabilen, sinyal alabileceği, konum gönderebileceği bütün cihazların hepsinden konum çeker.
Akıllı saat. Aha.
Ama diyelim ki mesela burada baz istasyonu var şu dağın başında. Hani onun olmadığını düşün, ondan da sinyal alır. Onun olmadığını düşün, bu dağın başında etrafında cihaz yoksa konum çekemez. Ama atıyorum en son işte bu binanın önünde çekmiştir. Sonra dağa çıkmıştır. En son konum binanın önünü gösterir yine.
Şimdi Tunceli'de, Tunceli'de bazı köylerde mesela telefon çekmeyen, orada hani cihazın olması yeterli mi yoksa baz istasyonunun olması gerekiyor?
Güncellemez sadece. Yani şöyle tabii e, konum bildirebilmesi için telefonu çekmesi lazım. Ama bu şey demek değil yani atıyorum on tane telefon var.
Tamam.
Onunun da işte full çekiyor olması değil. Bir telefondan en ufacık bir sinyal bile çekse onu gösterir. Yani çok büyük bir sinyale, enerjiye ihtiyaç duymuyor. En ufacık bir sinyalde bile günceller kendini.
Özellikle iPhone olmayanı yirmi kişi, yani bir hastayı takip edebiliyor.
Evet.
O da
iPhone'larda var mı bu?
Yok.
yok.
Onlar kişiye özel cihazlar. Çünkü o birini takip etmek amacıyla üretilmedi normalde. Hani size özel bir eşyanızı kaybetmemeniz vesaire için. Ee, ama bunların işte e, hasta yakınları için özellikle Alzheimer'da çok kullanılmaya başladığını gördükleri için e, daha Apple'dan farklı bir şey üretmeye başladılar. O yüzden aslında Android olanlar yirmi kişiye kadar e, Eklenebiliyor. Çünkü genelde işte aile yakınını takip ediyorlar. Haliyle birden fazla kişi görmek istiyor. İşte biri gözünden kaçabilir, öteki takip edebilir, biri anlar, biri anlamaz gibi.